Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Bilen. Bugün ocakta yufkalı börek yapıyoruz. Bir yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt koyuyoruz. Hepsini güzelce karıştırıyoruz. İçini hazırlıyorum. Peynir, biraz lor, maydanoz, biraz da kırmızı biber koyup hepsini güzelce karıştırıyoruz. Tavayı yağlıyorum. İçine bir yufkayı karıştırarak seriyorum. İkinci yufkayı parçalara ayırıyorum. Tabana diziyorum ve üzerine de hazırladığım sıvı karışımdan gezdiriyorum. Sonra peynirini koyuyorum. Ve sonra tekrar kalan yufkaları parçalayıp üzerine seriyorum. Tekrar sıvı karışımdan koyuyorum ve yufkalar kenarındaki yufkaları da üzerine seriyorum. Kalan sıvı karışımı da üzerine gezdirip ağzını kapatıp önce hızlı açıyorum, tavayı ısıtıyorum ve sonra altını kısıyorum.
Ocağa koyuyorum.
on beş dakika boyunca pişiriyorum. Alt kısmını kontrol ediyorum kızarmış mı diye. Kızarmadıysa biraz hızlı açaraktan kızartıyorum ve ters çeviriyorum. Çevirdikten sonra tencereye tekrar koyuyorum ve bu sefer çok altını kısmadan kızarana kadar pişiriyorum. Atmadım ve altını güzelce kızartıyorum. Tepsinin üzerine kesme tahtasını koyuyorum. Daha kolay kesmek için. Gördüğünüz gibi iki tarafı da çok güzel kızardı. Sabah kahvaltısına veya ani gelen misafirlerinize çok pratik ve güzel bir börek. Fırın açma derdi olmadan pratik bir şekilde yapılıyor. Deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.